Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Deprem bölgesi Kahramanmaraş'tayım. Kahramanmaraş'ta size Kırgız çadırına konuk olacağım. Oraları göstereceğim. Kırgız çadırında insanlar nasıl yaşıyor, nasıl bir hayat var onu göstermek istiyorum. Öncelikle Kırgız çadırı nasıl bir şey? Etrafında fır döneceğiz ve içine gireceğiz arkadaşlar. Tam öğle sıcağı, çekimde Kırgız çadırları belki gözükmeyebilir. Ama bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Kırgız çadırı, yani bu çadırlar herhalde Kırgızistan'dan geldi. Ama burada kurulmuş ve şu gördüğünüz suntalı yerler çadırın girişi arkadaşlar. Klimalar mevcut. Bütün klimaların çadırların dışında Beko klima var arkadaşlar. Reklama girsin, hiç önemli değil. Şimdi çadırın içine yavaş yavaş gireceğim ve bir depremzede aileyle konuşacağız ülkemin güzel insanları. Evet. Girişimizde tabii ki doğal olarak bir ayakkabılık bizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üstünde normal bizim ülkemizde yaşayan bir ailenin çiçek yetiştirmesi bu şekilde görüyorsunuz. Hemen şöyle çeviriyorum. Mandallar çamaşırlarını astıkları zaman kullanıyorlar. Çünkü çamaşırı dışarıya asıyorlar arkadaşlar. Her çadırın girişinde bir tane yangın tüpü var. Her ihtimale karşı arkadaşlar birer tane yangın tüpü tertibat olarak verilmiş. Şu anda arkadaşlar kendimi göstereceğim. Yamuldum çünkü kapının girişi o kadar dar ki onun sebebini de kız kardeşimden öğreneceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş giriyorum. Yamularak giriyorum. Belim sakat biliyorsunuz takipçilerim. Evet.
Hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Yaşadığımız büyük felaketten sonra bize sunulan imkanlar çok şükür yani açıkta olduğumuz zamanlar da oldu ama şu andaki yaşam şartlarını gösteriyoruz. Abi kapıdan geçerken zorlandım. Çünkü eski Türk adetlerine göre ev çok mahrem, çok özel bir yerdir. Ve o evdekilere duyulan saygı nedeniyle buradan böyle dimdik falan saygısızca geçemezsin. Geçmek için eğilerek geçersin. Hem o eve hem o evdekilere olan saygın yüzünden. O yüzden girişler küçüktür. Burası Kırgız adetlerine göre yapıldığı için, eski Türk adetlerine göre öyle bir bilinmişlik var yani.
Evet. Kırgızların kendi töre ve adetleri diyorsun.
Evet. Saygıdan dolayı, evdekilere ve eve olan saygıdan dolayı başını eğik geçmek için o kapılar küçüktür. Her zaman.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Eczane deposu, hastalandıklarında demek ki gitmişler ve ilaçlar yazılmış. Gördüğünüz üzere bir tane televizyon arkadaşlar. Kırgız çadırı yuvarlak bir görünüme sahip. Her evin girişinde sigortası, elektrik tertibatı, her şeyi yapılmış ve burada arkadaşlar banyo, tuvalet var. Mahremi göstermeyeceğiz. Banyo ve tuvalet var. Sürgülü kapısı var. Şöyle bir tamamen kapatalım. Şimdi size keşke GoPro kamerayı getirmiş olsaydım. Zorunlu gelişim oldu Kahramanmaraş'a, Elazığ'dan. Yuvarlak çok güzel bir görüntü var. Kırgızların deseni var arkadaşlar. Şöyle bir döneyim burayı. Bu şekilde. Klimamız Beko demiştik arkadaşlar. Normalde yemekler veriliyor arkadaşlar. Sabah, öğlen, akşam yemekler veriliyor.
Ama beni bugün özel kahvaltıya çağırdılar.
Ama biz geldik diye kız kardeşimle biz başka çadırdayız. Biz
AFAD çadırındayım ben.
AFAD çadırındayız. Kırgız çadırına biz kız kardeşimin mahalleden komşuları buraya verilmiş. Onları ziyarete geldik arkadaşlar. Bizim için nacizane kahvaltı türü yemek hazırlıyorlar.
Kahvaltılıklar.
Onu da göstereceğiz inşallah. Şimdi ülkemin güzel insanları, Allah kimseye göstermesin. Kahramanmaraş'ta şu anda daha evlerin 1/4'ü yıkılmış, 3/4'ü tamamen harap bir şekilde, bitap bir şekilde duruyor. Çoğu insanlar memleketini, doğduğu, büyüdüğü şehri bırakıp başka şehirlere kiraya taşınmışlar. Ama o bomboş hayalet şehri görünce tüylerim tiken tiken oldu. Ben annem Kahramanmaraş'ta, çocukluğumda Kahramanmaraş'ta geçti bir müddet. Kahramanmaraş'ın bu hale gelmesine çok üzüldüm. Yani işler acısı bir durum. Buraya gelen bilir, gören bilir. Biz de o size acı görüntüyü göstermek değil de Kırgız çadırını göstermek istedik ülkemin güzel insanları. Dursun ablamın çadırı arkadaşlar. Dursun ablam nacizane kurban eti dağıtılmış. Şöyle bize yemek hazırlıyor. Bizi ağırlayacaklar. Dursun abla, depremi nasıl yaşadınız?
Çok kötü. Anlatması bile çok zor. Hani
Aylar geçmesine rağmen.
6 ay oldu, halen daha unutamadık. Halen daha o korkuları yaşıyorum. Eve giremiyorum ve onun şeyiyle hastalandım, kalp krizi geçirdim. Psikolog tedavi alıyorum. Şu anda beyin damarlarım tıkalı. Tedaviye ihtiyacım var.
Evet. Arzu kız kardeşim arkadaşlar. Annem babam da çadırda kalıyor. Annemin babamın çadırını size göstermek istemeyeceğim. Çünkü gerçekten annemle babamın çadırı, annem bizi gösterme dedi. Onun için orayı göstermeyeceğim. Ama dışarıdan en azından kız kardeşimle belki sohbeti gösterebiliriz arkadaşlar. 30 metrekarelik bir bölümde bir yaşam arkadaşlar. 30 metrekare. Belki de 120 metrekarede yaşıyorlardı. İşte hayat arkadaşlar. 5 tane 5 dairelik 5 katlı binası olup da arabalarıyla birlikte tamamen yıkılan ve hayatlarını kaybedip bütün her şeylerini yok olmuş bir vaziyette bu dünyadan göçüp insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Çünkü babamların orada olmuş onlar. Ama bunlar en azından sağlar arkadaşlar. Buna şükür ediyorlar. Yani biz İstanbul'larda, Ankara'larda, büyük şehirlerde hani normal günlük yaşamımızı yapıyoruz ama buralarda biraz durumlar işler acısı arkadaşlar. Konuk olduğum çadırın dış kısmını da gösteriyorum size. Bu şekilde arkadaşlar. Her iki çadırın arasında yol var. Normal bir sokak görünümü olmuş. Ağaçlar dikilmiş. Çöp konteynerları bu şekilde bir yaşam. Bütün giderler, her şey yeraltı kanalizasyonla yapılmış. O kadar izole edilmiş ki içeride şu anda konuşmaların sesini bile duyamıyoruz. Evet. Burada yaşayan kardeşlerimize, ailelere büyük geçmiş olsun diliyorum arkadaşlar.